Niğde Dernekler Federasyonu'nun yeni genel başkanı Ömer Yavuz, Niğde Anadolu Haber muhabirleri Çağlar Tuncer ve Esra Körhan'a verdiği özel röportajda federasyonun geleceği ve yeni projeleri hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Yavuz, Niğde'yi İstanbul'da ve ulusal düzeyde güçlü bir şekilde temsil etme hedeflerini ve önümüzdeki dönemde gerçekleştirecekleri etkinlikleri paylaştı.
E, İsmim Ömer Yavuz. Niğde Bağlama kasabasında doğdum. Evliyim. Üç çocuk sahibiyim. Niğde Derneği'nin, Niğde Bağlama Derneği'nin başkanlığını yapıyorduk. Tuğrul Bey ile de bir önceki federasyon başkanımızla üç dönemdir görev yapıyoruz. Federasyonumuzun kuruluş aşamasından beri hali hazırda aktif yöneticisi olarak görev yaptım. Genel Sekreter, Teşkilat Başkanlığı. Geçtiğimiz on bir Mayıs iki bin yirmi beş günü federasyonumuzun, dernek başkanlarımızın, delegelerimizin, hemşerilerimizin takdiriyle federasyonumuzun beşinci dönem federasyon başkanlığı görevini üstlendik yönetimimle birlikte. İnşallah federasyonumuzun geçmişten günümüze kadar geldiği günden itibariyle daha da ileriye götürme adına mücadele ediyoruz. Sıla-i Rahim'e geldik, memleketimize geldik, ecdat topraklarına geldik. Ee, bu hem tatil hem protokol ziyaretlerimizi hem Niğde, Niğde'deki iş insanlarımızı geziyoruz, derneklerimizi geziyoruz. Benim e, şahsımın başkanlığındaki ve yanımdaki çalışma arkadaşlarımla beraber inşallah bu dönemde derneklerimizle hemhal olup Niğde'mizi İstanbul'daki gür sesi olacağız, güçlü olacağız. Niğde'mizi en iyi şekilde her alanda temsil etmeye çalışıyoruz, mücadele edeceğiz. Genciz, gücümüze, kudretimize Allah'ın izniyle güveniyoruz. Tüm derneklerimizin destekleriyle de inşallah bu dönemde Niğdelileri hakkıyla savunacak, sesi olacak bir yönetim olduk. Tabii ki de e, Niğde Dernekleri Federasyonu olarak bu beşinci döneme kadar herhangi bir İstanbul'da e, yeni kapı günlerimiz olmadı. İnşallah bu dönem olmazsa olmazımız, onun müjdesini veriyoruz ve çalışmalarına da başladık zaten.
Onun müjdesini veriyorsunuz.
Onun dışında e, gençlerimizle, kadın kollarımızla bir, e, birlikte birçok program yapacağız, tertip edeceğiz, sosyal aktiviteler yapacağız.
Vali Bey de geldi.
İnşallah Niğde basınımıza da buradan sesimizi duyurduğu için teşekkür ediyoruz. Daha da ilerleyen günlerde daha çok beraber çalışma alanımız olacak. Ben öncelikle bana söz verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz bu arada.
İnşallah yakın zamanda da görüşmek dileğiyle tüm Niğdeli hemşerilerime saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür.